Evet Erman abi günaydın.
Abi günaydın, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Ee, bugün Ahmet Hocam da var. Ahmet Yasir Hocam değil mi? Orada.
Evet, evet,
Ahmet Yasir Hocam hoş geldin. Doğum günün kutlu olsun.
Abi günaydın, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Senin de geçmiş doğum günün kutlu olsun. Aramızda bir gün var mı sadece? Sene dünmüş.
Evet. İkimiz de Başak Burcu'yuz.
Evet. Birkaç yıl farklı değilim abi. Neredeyse <laughs> aynı gün doğumluymuş.
Ee,
Nasılsın abi, iyi misin?
iyi. Aramızda kaç? on altı yıl var galiba.
Abi ben doksan altı doğumluyum.
Tamam, ben de seksen, on altı yılcık.
on altı yıl varmış abi, evet.
evet.
Allah uzun ömür versin.
Evet abi. Amin abi, inşallah cümlemize hayırlı sağlıklı bir yaşam nasip etsin Allah.
Bugün F E D faiziyle ilgili sen bize göre daha e, konuya hakimsin. Biz yanlış şeyler söylemeyelim diye e, sana da sormak ben istedim aslında. Bu F E D faizi bizi nasıl etkiler?
Estağfurullah abi.
Genel olarak dünya piyasalarını nasıl etkiler? Yani beklenti sıfır yirmi beşti, işte, e, sıfır elli geldi. Bu bugün de bizim şey var, değil mi? E, faiz indirimi olasılığı var mı yok mu bilmiyorum.
Evet, evet abi.
Böyle bir e, toplantı var. Buyur.
Abi şimdi açıkçası süreç şöyle başlıyor. Biraz süreçten bahsedeyim. Amerika tarafında en son faiz indirimi iki bin yirminin Mart ayında yapılmıştı. Pandeminin hemen arifesinde. iki bin yirmi Mart ayından sonrasında başlayan pandeminin yarattığı ekonomik problemlerden dolayı Amerika cephesinde bir faiz indirimi hiç görmemiştik. Amerika cephesinde dört yıl sonra ilk defa F E D faiz indirimi kararı aldı. Ki bu Amerika piyasası için büyük bir olaydı. Çünkü şu ana kadar yapılan tüm anketler abi içinde bulunduğumuz haftaya kadar, yani bu yirmisinde biten haftaya kadar hep yirmi beş baz puanı piyasa fiyatlıyordu. Hatta en son piyasa katılımcıları anketinde sekiz üye var sanırım F E D'de, yanlış hatırlamıyorsam. sekiz üyenin yedisi yirmi beş baz puan, bir tanesi elli baz puan tarafında yer almıştı oylamalarda. Fakat dün F E D elli baz puan faiz indirimi açıkladı. İşin garip yanı şu, elli baz puan arttırdıktan sonra da bu yirmi beş baz puan isteyen üyelerden hiçbiri bu sürece itiraz etmediler. En son piyasadaki katılımcılarla, yani buradaki paydaşlarla, örnek veriyorum banka yöneticileri, piyasadaki yatırımcılarla yapılan anketlerde yüzde elli faiz indiriminin yüzde altmış beş ile oranlandığını görüyorduk. Fakat F E D yönetimi yüzde yirmi beş tarafındaydı. Nitekim piyasa istediğini aldı dün akşam ve F E D dört yıl sonra ilk defa faiz indirdi ve sert, sert bir şekilde elli baz puan faiz indirimi yaşattı piyasaya.
Hatta sızan birkaç tane veride de yetmiş beş baz puan istediklerini piyasanın gördük. Fakat yetmiş beş baz puan fazla sert bir indirim bence Fed için. Oradaki şimdi asıl soru işareti şu abi, bana sorarsan Amerika'daki. Bu bir safe landing mi? Yani bir artık güvenli iniş mi? Yüksek faizden düşük faize bir güvenli geçiş süreci mi? Hayır, yoksa burada artık bir resesyon korkusu mu başladı? Ya biz dört yıldır faiz indirmiyoruz. Artık ekonomide bir yavaşlama var. Bu yavaşlamanın önüne geçmemiz gerekiyor gibi bir yaşanan faiz indirimi mi? Yani bir soru işareti. Safe landing mi, the big short mu? Aslında piyasalar şimdi bunu takip edecekler Amerika tarafında. Dün bizim vademiz açıktı Amerika piyasalarında Fed işlem yaptığında, Fed faiz indirdiğinde. Bizim piyasamız sanırım nitekim daha pozitif bir senaryo çizdi orada. İçeriden dışarıya, özür dilerim, dışarıdan içeriye dönmek gerekirse bugün bizim Merkez Bankamızın bir açıklaması olacak. Yani büyük piyasa, büyük piyasanın büyük beklentisi bugünkü pas geçileceği yönünde. Yıl sonu için kırk beş öngörülüyor. Fakat bu yirmi beş yirmi beş şeklinde mi yapılır? Tek seferde elli mi yapılır? Bir soru işareti var. Fakat bence piyasa şunu görmek isteyecektir. Evet, Fed bir yavaşlama, Şahin'den bir güvercine doğru bir geçiş var. Oradaki yavaşlama korkularıyla. Fakat orada Kasım ayında da bildiğiniz üzere bir seçim var. Kamala Harris'le Donald Trump arasında ve bunlar farklı ekonomik görüşe sahip insanlar. O yüzden bana sorarsan bizim Merkez Bankamız o tarafı biraz daha bekleyecektir. Biraz daha görmek isteyecektir bence doların hareketini. Çünkü benim baktığımda Fed faiz indirdi ama bu sabah Matriks veri terminalinden gördüğüm dolarda yine artış yaşanmış. Çok anlamlandıramadığım bir şekilde. Borsaya etkisine gelecek olursak abi, yani biraz daha geniş çaplı düşünmek istiyorum bu süreci. Yani bugünkü hareketten ziyade orta vadede ne olabilir buna biraz daha göz atmak istiyorum. Çünkü bugünkü hareket spekülatif veya manipülatif de olabilir abi. Bildiğiniz üzere hemen doğru hareketi verecek diye bir şey yok piyasa. Bununla alakalı abi yapılan bir araştırmayı okudum ben bu sabah. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana Fed'in yaptığı tüm faiz indirim döngüsünü sergileyen bir görseli inceledim. elli baz puan ne zaman Fed indirim yapsa abi doksan beşten bu yana önce yüzde on beş, sonraki on iki ayda yüzde yirmi iki düşüş yaşamış. Amerika piyasalarından bahsediyorum. S and P beş yüzden. yirmi beş baz puanlık bir indirimle başladığındaysa pozitif bir getiri elde etmiş S and P beş yüz. O taraftaki istatistiksel rakamlar aslında bir düşüş olacağını söylüyor elli baz puanda. Ama istatistikler yanılabilir. Bir artış da görüyoruz. Çünkü piyasayı tekrar hareketlendirmek isteyebilirler. Bize döndüğümüzde, Borsa İstanbul tarafına döndüğümüzde burada benim beklentim şahsen Fed'in yavaşlamasından sonrasında bir daha güçsüz dolar göreceğimizi düşünüyordum ben. Bu yüzden endeksin dolar bazlı biraz daha yukarıya geleceğini kanaatindeydim. Fakat bu sabah Matriks veri terminali doların daha fazla güçlendiğini gösterdi.
İçeride peki kime yarar diye soracak olursak abi, yani çok belki yüzeysel bakış açısı olacak bu ama genel olarak piyasa bunu böyle fiyatlıyor. Orada başlayan faiz indiriminin bize yansımaları sonucunda bankacılık tarafında bir hareket görebiliriz. Oradaki faizlerin düşüşü bankacılık sektörünü biraz hareketlendirebilir. Orada hızlanabilir süreçler. Çünkü şu an paraya ulaşmak gerçekten çok maliyetli. O yüzden işler biraz yavaşlamış. Oradaki işler biraz hızlanabilir bankacılık tarafında. Sonrasında bunun yansımalarını abi işte hepimizin konuştuğu üzere inşaat çimento tarafına sarkabilir. İkinci, üçüncü etapta. Fakat ben kısa vadede bizim borsamız için daha belirleyici olacak şeyin abi para piyasası kurulu toplantısında verilecek mesajların olduğunu düşünüyorum. Yani ekonomi yönetiminin Fed'in indiriminden sonraki izleyeceği yol haritasını sunduğu konuşmanın bizim için belirleyici olacağını düşünüyorum abi kısacası.
Anladım. Belki bugün bilmiyorum G O tarafına bir hareket gelir mi? Çimento ile beraber.
Yani abi gelebilir, piyasa biliyorsun bu tür aksiyonları sever. Faiz indirdi hemen G O çimento alalım, banka alalım gibi aksiyonları sever. Bir hareket gelebilir tabii kısa vadede ama bu projeksiyonu biraz daha net görmek için bence biraz daha bizim Merkez Bankası'nın söylemlerini takip etmek gerekiyor.
Bakalım bugün ikide değil mi?
Bugün evet abi, evet.
Hayırlısı olsun bakalım.
Yani piyasa beklentileri dediğim gibi pas geçeceği yönünde. Fakat bence önemli olan buradaki vereceği karardan ziyade burada vereceği demeçlerdeki önemli noktalar olacak. Yani eğer kalkıp derse ki biz enflasyonda istediğimiz yerlere ulaştık, bundan sonrasında daha güvercin yaklaşabiliriz, bambaşka bir şey konuşuruz. Ama kalkıp derse ki biz işte mal enflasyonu düşüş gördük fakat hizmet enflasyonu henüz düşmedi, gereken sıkılığın biraz daha devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz derse farklı bir senaryo izleriz. Pas geçse bile ki muhtemelen pas geçecektir. Burada önemli olan nokta abi bence vereceği mesajları takip etmekte Merkez Bankası'nın.
Anladım abi. Ee, bakalım göreceğiz. Bugün hareketlilik de belli olur. Ee, peki Şahin Hocam endekse ne diyorsun?
Evet, geliyorum şimdi. Evet, günaydın abi.
Günaydın. Endeks şu bir güç toplayamadı. Böyle bir e, şu graf, benim grafiği görüyorsan bir böyle yukarıya doğru bir sert bir hareket bir türlü yapamadı daha.
Görüyorum. Abi bence sert hareket gelmeyecek. Bunu yayında da söylemiştik, hatırlarsın. Ben sert hareketlerin geleceğini düşünmüyorum. Çünkü ister istemez bazı kişilerin e, bu bireysel yatırımcı olur, hesapları büyük olan, bakiyesi büyük olan insan olur. Buraya hemen <clears throat> yok işte faizler düşebilir ya da işte bu taraf ataklanabilir diye sert alımlar olmayacak abi. Bence bu şekilde bir e, bu tempo ile gideceğiz bence. Böyle çok sert yukarıya dik çıkışlar olmayacak. Ha, oluyorsa e, yanıldık deriz ama e, bence öyle bir hareket beklemiyorum ben abi. Onu söyleyeyim.
Yukarıya atakta da gap boşluğunu hala dolduramıyoruz. E, senin de dediğin gibi e, çimento ve e, özür dilerim taş toprak ve e, gayrimenkul tarafı önemli benim için. Burada eğer bir kere daha bir iki yüze gelirse, yani iki yüze temas edip üstünde kalışlar yapıp e, bir pozisyon sağlarsa ben e, G M O tarafından ziyade taş toprak tarafında e, değerle, değerlendirmeyi düşünüyorum kendimi. Bir de şu dikkatimi çekti. E, Sabancı grubunun e, şeyleri, e, hisseleri çimento tarafında işte Afyon, Çimsa, Akçansa şu an endeks düşse de çok diri duruyorlar. Yani sadece bunlar mı diri duruyor yoksa taş topraktaki hisseler mi diri duruyor? Bunu tam şey yapamadım abi. Tam araştırmadım ama e, çok ilginç bir olay. Taş toprak endekse göre belki Sabancı Holding'in e, çimento şirketleri belki de bundan kaynaklı çok diri duruyor ve taş, taş toprağı ayakta tutmasının sebebi belki de bu üç hisse olabilir. Yanılıyor da olabilirim. Ama baktığında <clears throat> mesela Afyon endeks düştüğünde on bir on iki lirada, Afyon on altı lira civarlarına geliyor. Ondan sonra Çimsa'da keza aynı şekilde şu an endeksin düş, endeks düştüğü yerde e, özür dilerim, endeksin tepe olduğu yerdeki rakamlarda duruyor. Akçansa da keza öyle, belki yatay olduğundandır. Ama ilginçtir ki bu çimento sektörü abi e, bence endeks düzeldiğinde istediğimiz e, hareketleri yapacaksa bence bu buna çok rahat bir şekilde e, <clears throat> şey yapacak, ayak uyduracak hisseler X taş toprak diye düşünüyorum Erman abi. Senin düşüncen nedir?
Benim de benzer abi. Ben G Y O tarafı, orta vade G Y O tarafı ve şey taş toprak tarafı. Şimdi şey grafiğini açtım Akçansa'yı.
Evet.
Ben dedikten sonra Akçansa e, dikkat ediyorsan Temmuz'dan bu yana e, bir şey konsolidasyon döneminde düşmüyor.
Evet.
Yatayda e, artı eksi işte iki üç e, lira oynayarak devam ediyor. E, bu dönemi böyle atlatıyor olması da güzel aslında, değil mi abi?
Evet evet. Yani çok ayakta durdular.
Ba- bakalım. Endeksteki durum da bu. Yani bendeki durum açayım. Özür dilerim.
Yani dediğim gibi böyle bir güçlü bir toparlanma görmedik. Belki bu haberlerle ya da olası bu ay ya da gelecek ay bir faiz indirimiyle belki tekrar bir borsaya giriş olabilir. Şu an e, çok bir hareket yok. Küçük yatırımcı borsayı terk ediyor. E, para para piyasası fonlarına kayıyor. Yatırım fonlarından para çıkışı var. Yani bu küçük yatırımcıların genelde piyasayı yoğun terk ettiği dönemde biliyorsun abi borsa yükselmeye başlıyor.
Evet, doğru.
Sonrasında. Hani göreceğiz bakalım.
Evet. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olasın Ahmet Hoca.
Abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Görüşmek üzere. Bitti.